Oh, buraları da temizledik. Şuraları da temizledik. Ha tamam hanımım, arkadaşlarınızla mı gideceksiniz? Tamam, ben buraları güzelce temizlerim. Ha, turşun, salatanızı ekşileteyim. Bebeği beşiğe atayım. Buzdolabını anlamadım, pardon, tekrar söyler misiniz? Salatayı zeytinyağlayayım. Ha. Turşuyu buzdolabına atayım. Ha. Bebeğe başa koyayım. Yerlerde cifleyeyim güzelce. Tamam. Görüşürüz hanımım. Ha, İmam bayıldı tatlısı. Tamam. Neyse. İlk başta ben bir bebeği buzdolabına koyayım. Gel bebek. Gel bebek. Gel bebek. Gel bebek. Bu da bebek mi olurmuş ya? Bebek buzdolabınaydı. Ha. Sen gir bebek buzdolabına. Turşu beşiğeydi. Turşunun beşikte ne arıyor be? Turşu sen de beşiğe git. Sonra yerler zeytinyağlanacaktı. Tamam. Heh, yerleri bir güzel zeytinyağladım. Sonra ne yapacaktım? Ha, salatayı cifleyecektim. Unutmuşum. Pişt, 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 pişt. O salata mis gibi oldu diyeceğim de. Cif ne alakaya, zehirleyecek mi kendini? Neyse. Bir de İmam bayıldı tatlısı yapacaktık. Neyse ben de imamı arayayım da imamla konuş. Alo İmam Efendi. Gel de biz de bir namaz kılalım. Ha tamam. Neyse imam gelecek biraz. Aa, imam geldi. İmam Efendi hoş geldin. Hoş geldin. Gel şurada namazını kıl. Heh. Kıl sen İmam Efendi kıl. Ha, böyle böyle. Oh şöyle şöyle. Ha. Al sana kafana. İmam bayıldı tatlısı da hazır. Birazdan hanımım gelir. Bir saat sonra. Bu neden hala gelmedi ya? Ben bütün işleri yaptım. Alo, ben bütün işleri yaptım. Geliyor mu? Yolda mısın? Tamam. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Alayım ben şunu.
Aa, bunlar ne? Hatice sen ne yaptın? Siz demediniz mi? Dediğiniz her şeyi yaptım işte. Ne yaptın? Allah! Ay, ay. Of! Ne yaptın ya sen buraya? Yerleri ciflediniz, yerleri cifledim. Ay pardon, yanlış söylemişim. Yerleri zeytinyağladım. Ne? Ben sana zeytinyağlı mı dedim? Cifle dedim. Allah, yanlış duymuşum, pardon. Ay. Salatam dolmuş. Bu ne? Siz cif koyun dediniz, cif koydum işte. Ben sana cif koy demedim. Zeytinyağı ekle dedim. Hı. Neyse, turşum nerede? Turşum nerede? Hatice. Beşikte turşunuz. Beşikte ne arıyor turşu? Neyse. Bebek nerede? Bebek nerede? Buzdolabında. Buzdolabında mı? Hatice sen ne yaptın? Siz buzdolabına koyun dediniz. Ben de buzdolabına koydum. Hatice. Neyse, İmam bayıldı tatlım nerede? Aha burada. İmam bayılmış. İmam bayılmış. Siz demediniz mi imam bayıldı tatlısı yap diye? Ben de imamı bayılttım. Hatice, ah Hatice. Doktora götür, bir şey yap ya. Kovacağım seni artık. Kovacağım. Hanımım lütfen kovmayın. Bir daha yapmayacağım. Bu seferlik affedildi ama bir dahaki yanlışımda direkt. Gel bebişim. Bu parodinin devamını istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Öptüm, bay bay.